Ben düştüm cadde ortasında, dizim kanıyor acı bir yanda. Koştum Asuman'a yardım et bana, yoksa mahvoldum bu anda. Ben düştüm cadde ortasında, dizim kanıyor acı bir yanda. Koştum Asuman'a yardım et bana, yoksa mahvoldum bu anda. Asuman baktı gülerek, ha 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 ha. Sen yine mi düştün? Vah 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 vah. Gözleri alev, dudakları kor bir şekilde bana yanaştı. Dedim ki yok mu bunun incesi? İğneyi de yaptın kabadan. Bari ver öpücük alsın acıyı kalpten dudaktan. Hu! Asuman yapan ellerinde büyü şifa var sanki. Ben iyileşirken aklım fikrim Asuman'dan eyleyim. Her düşüşüm bir bahanedir, aslında sebep seni görmek. Gönlümü sana teslim edeyim, biraz daha yanına düşeyim. Asuman baktı gülerek, ha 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 ha. Sen yine mi düştün? Vah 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 vah. Gözleri alev, dudakları kor bir şekilde bana yanaştı. Dedim ki yok mu bunun incesi? İğneyi de yaptın kabadan. Bari ver öpücük alsın acıyı kalpten dudaktan. Asuman baktı gülerek, ha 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 ha. Sen yine mi düştün? Vah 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 vah. Gözleri alev, dudakları kor bir şekilde bana yanaştı. Dedim ki yok mu bunun incesi? İğneyi de yaptın kabadan. Bari ver öpücük alsın acıyı kalpten dudaktan, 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 dudaktan.